Selamünaleyküm arkadaşlar. Şirince Tariflere kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız hamdolsun. Bizler de iyiyiz. Arkadaşlar abonede bine ulaştık. Hep beraber. Dedim teşekkür edeyim arkadaşlarıma. İnşallah bine ulaştık. Bir milyona da ulaşırız. Sizin sayenizde buralara kadar geldik. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten de sizlerin desteği olmasa biz buralara gelemeyiz. Hepinizden Allah razı olsun. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinize teşekkür ederim.